Evet sevgili arkadaşlar, şimdi bilimsel gösterimi yapacağız. Bilimsel gösterim biliyorsunuz mutlaka bir soru çıkıyor. Kolay da bir konu. Hemen onu iki dakikayla özetleyeceğim sizlere. Şimdi bir tane A seçiyorsunuz. Bu A'nın mutlağı bir ile on arasında olacak. N de bir tam sayı olacak. A çarpı on üzeri N şeklindeki gösterim bilimsel gösterim. Mesela şimdi şu bizim N. N beş tam sayı mı? Evet. Şuradaki sayının arkadaşlar bir ile on arasında olması gerekiyor. yirmi bir bir ile on arasında mı? Onu geçmiş. O zaman bu bilimsel gösterim değil. iki bir ile on arasında mı? Evet. Şurası da tam sayı mı? Evet. Bu bilimsel gösterim. Eksi ikinin mutlağı, siz işareti görmeyin. Eksi iki de olsa onu artı iki bir düşünün. Artı iki bir ile on arasında mı? Evet. Bu da doğru bir gösterim. Eksi yirmi bir. Eksiyi görme, artı yirmi bir. yirmi bir bir ile on arasında mı? Hayır. Bu bilimsel gösterim değil. iki nokta yüz kırk üç. iki ikiyi geçmiş. Dolayısıyla biri geçmiş. Peki iki nokta bir şey bir ile on arasında mı? Evet. Bu doğru bir gösterim. Bilimsel gösterim. otuz iki nokta kırk iki. otuz iki arkadaşlar tam kısma bakın otuz ikiye. otuz iki bir ile on arasında mı? Hayır, onu geçmiş. Demek ki bu bilimsel gösterim olamaz. Eksiği görme. üç buçuk. üç buçuk bir ile on arasında mı? Evet. Peki onun kuvveti eksi sekiz olabilir mi? Eksi sekiz tam sayı mı? Evet. Negatif olmasında bir sakınca yok. Dolayısıyla bu bir nedir? Bilimsel gösterimdir. on dört nokta kırk iki. on dört nedir arkadaşlar? bir ile on arasında mıdır? Evet. O zaman bu da bir bilimsel gösterme olmaya aday değil. Yanlış. on dört bir ile on arasında değil arkadaşlar. Şimdi bilimsel gösterimi yazın. Hadi yazalım. Şimdi bakın. Şu sondan başlayacaksınız. bir, iki böyle geleceksiniz. Buradaki sayıyı arkadaşlar bir ile on arasına getirinceye kadar ne yapacaksınız? Ee, getireceksiniz. Ben şunu şöyle yazayım. altmış yedi nokta on sekiz çarpı on üzeri şuraya getirdiğimi varsayıyorum. bir, iki, üç. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yazarsam doğru mu? altmış yedi bir ile on arasında mı? Hayır, yanlış yazdın zaten arkadaş. O zaman bu virgülü altmış yedi on sekiz değil de şu altının arasına alacaksınız. altı nokta yedi yüz on sekiz yazdım çarpı on üzeri. Şimdi sekizli bir basamak daha kaydığım için dokuz oldu. Peki altı nokta yedi yüz on sekiz bir ile on arasında mı? Evet, bu doğru bir gösterim. Şimdi şuna geldim. Bu sıfırdan küçük, pardon birden küçük bir sayı. O yüzden kuvveti negatif olacak. Bu da birden büyük olduğu için kuvveti pozitif. Şimdi dikkat et. Virgülü taşıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir daha ilerlesem mi? kırk bir mi yapsam? Hayır. O zaman onun dışına çıkıyor. dört nokta bire bırakalım. dört nokta on yedide bırakalım. Çarpı on üzeri. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı dedim ama eksi altı yazmayı unutmayın. Çünkü siz birden küçük bir sayı yazıyorsunuz. Büyüttünüz, yani küçük sayıyı büyüttünüz. O yüzden kuvvetini eksi yapacaksınız. Büyük sayıyı küçültünce kuvvetini artı yapacaktınız. Şimdi yedi yüz doksan nokta yüz yirmi dört. Bir kere bu E, şey değil. Ne değil bu e, arkadaşlarım? Bu bir, e, bir ile on arasında bir tam sayı değil. O zaman bunu oynatıyorum. E, tam sayı olmasına gerek yok gerçi. bir ile on arasına girsin yeterli. Şuraya getirdim yetmiş dokuz. Bu da bir ile on arasında değil. O zaman bir daha taşı şuraya getir. Yani yedi nokta doksan yüz yirmi dörde getirdim sayıyı. Çarpı on üzeri. Şimdi siz sayıyı kaç basamak küçülttünüz? Kaç virgülü kaç basamak taşıdınız? Buradaydı. Şuraya geldim bir, buraya geldim iki. O zaman on üzeri iki diye bırakıyorum. Al sana bilimsel gösterim arkadaşlar. Bundan banko bir soru çıkacak. Kolay da bir soru, gördüğünüz gibi e, gayet rahat bir şekilde yapacağınıza eminim ben arkadaşlar.